Yılın sağlık, mutluluk ve başarı getirmesi dileğiyle.
Yeni yılda nice mutlulukları paylaşmak dileğiyle.
2021 yılı daha fazla umut, daha fazla sevinç ve daha fazla mutluluk getirsin.
2021 yılında tüm güzellikler sizinle olsun.
Yeni yıl tüm dünyaya ümit saçan gülücüklerle karşılaşmamız dileğiyle.
Canım arkadaşım, seni çok özledim. Mutlu yıllar arkadaşım Yunus Emre. Seni çok seviyorum.
Mihrimah, yeni yılın kutlu olsun arkadaşım.
Yeni yıl hepimize mutluluk, sağlık getirsin. Öğretmenim, arkadaşlarım. Görüşürüz.